Eriyen buzullar değil mi? Ya da yükselen deniz seviyeleri. Ama bugün merceğimizi çok daha farklı bir yere, bu krizin en derin ve çoğu zaman görünmeyen etkisine çevireceğiz. Çocuklarımız ve gençlerimiz üzerindeki etkisine. Çünkü bu sadece bir çevre sorunu değil, aynı zamanda çok derin bir insanlık krizi.
İşte bu sözler iki bin on sekizde o zamanlar sadece on beş yaşında olan Greta Thunberg'e ait ve adeta küresel bir yangını başlattı. Bu duygu, bu isyan, krizin bizim gördüğümüz yüzünün, yani sokaklardaki gençlerin öfkesinin ve hayal kırıklığının tam da merkezinde yer alıyor.
Haydi ilk olarak krizin en görünür yüzüne odaklanalım. Yani hepimizin haberlerde gördüğü o protestolara, gençlerin seslerini duyurma çabalarına.
Gördüğümüz bu okul grevleri, iklim yürüyüşleri, bunlar aslında buzdağının sadece suyun üstünde kalan kısmı ve şimdi keşfedeceğimiz gibi çok daha derin bir sorunun en gözle görülür belirtisi.
Peki o pankartların arkasında, o öfkeli yüzlerin gerisinde ne oluyor? İşte şimdi buzdağının görünmeyen o devasa kısmına dalıyoruz, bu krizin gençler üzerindeki ağır psikolojik yüküne.
Evet, bu soruyu hepimizin kendine sorması lazım. Gençlerin bu endişesi abartılı bir korku mu, yoksa yoksa gerçek bir tehdide karşı verilmiş son derece akılcı bir tepki mi? Gelin cevabı verilere ve bizzat kendi hikayelerine bırakalım.
Bakın şu rakama, yüzde doksan altı. Gerçekten inanılmaz değil mi? Avustralya'da yapılan bir araştırmaya göre neredeyse her yüz gençten doksan altısı iklim değişikliğini çok ciddi bir sorun olarak görüyor. Yani bu, kenarda kalmış bir grubun endişesi falan değil, bütün bir neslin ortak kaygısından bahsediyoruz.
İşte bu yüzde doksan altının içinden bir ses. İtalya'dan on sekiz yaşındaki Ara'nın korkusu soyut bir korku değil, gayet somut. Huzurlu, istikrarlı bir geleceği, en temel hakkını kaybetme korkusu.
Ve bu durum öyle uzak bir geleceğe dair bir kaygı da değil. Avustralya'dan yirmi üç yaşındaki Alice'in dediği gibi hayatın en temel, en kişisel kararlarını bile bugünden etkiliyor. Çocuk sahibi olmalı mıyım sorusunu sordurtuyor.
Uzmanlar artık bu durumu anlatmak için yeni kavramlar kullanmaya başladı. Mesela eko-anksiyete diyorlar. Yani iklim değişikliğinin yarattığı o bitmek bilmeyen kaygı hali. Ya da ekolojik yas, gezegenimizin yavaş yavaş yok oluşuna duyduğumuz keder. Ve bunlar laf olsun diye söylenmiş şeyler değil. Düşünün, Birleşik Krallık'taki çocuk psikiyatristlerinin yarısından fazlası iklim krizi yüzünden bunalıma giren çocuklarla gençlerle görüştüğünü söylüyor. Demek ki bu hisler gerçek bir tehlikeye verilen son derece normal, son derece akılcı tepkiler.
Peki madem durum bu kadar net, gençler bu kadar endişeli, neden biz yetişkinlerin çoğu resmin tamamını görmekte bu kadar zorlanıyoruz? İşte cevap, çoğumuzun farkında bile olmadığı bazı düşünce kalıplarında, yani kör noktalarımızda saklı.
Bunlar adına kültürel zihniyetler denilen bazı kemikleşmiş düşünce alışkanlıkları. İklim değişikliğiyle çocuklarımızın gelişimi arasında o bariz bağlantıyı kurmamızı engelleyen birer zihinsel bariyer gibi çalışıyorlar. İşte ilk ve en yaygın kör nokta. Çocuklar dayanıklıdır, her şeyin üstesinden gelirler düşüncesi. Kulağa hoş geliyor değil mi? Ama bilimsel gerçeklik bambaşka bir şey söylüyor. Çocukların gelişmekte olan vücutları, akciğerleri, beyinleri aslında çevresel tehditlere karşı biz yetişkinlerden çok daha savunmasız, çok daha hassas. Gelelim ikinci kör noktaya. Bu sorunu hep geleceğin sorunu olarak görüp duruyoruz ama çocuklar için gelecek diye bir şey yok, şu an var. Onlar için etkiler çoktan başladı bile. Orman yangını dumanından kaynaklanan astım krizleri, sellerden sonra yaşanan travmalar, bunlar geleceğin değil, bugünün gerçekleri.
Ve işte bu da çok kritik bir kavram. Aile balonu zihniyeti. Nedir bu? Bir çocuğun iyi olmasının tek sorumlusunun ailesi, evi olduğunu varsaymak. Çevrenin, toplumun, okulların, hükümetlerin, yani bütün o dış sistemlerin etkisini tamamen göz ardı etmek. Bu düşünce bütün yükü anne babanın sırtına yıkıyor ve asıl büyük çözümlerin gerekliliğini görmemizi engelliyor.
Peki tüm bu parçaları şimdi bir araya getirelim. Hani en başta konuştuğumuz o protestolar vardı ya, işte şimdi onlara geri dönüyoruz. Ama bu sefer onlara farklı bir gözle bakacağız. Sadece bir tepki olarak değil, umutsuzluğun panzehiri olarak.
Evet, tam olarak bu. Eyleme geçmek, gençlerin o boğucu çaresizlik ve anksiyete duygularıyla mücadele etme, kontrolü kendi ellerine alma şekli. Alice Harding'in şu sözleri durumu o kadar güzel özetliyor ki, iklim umutsuzluğu gerçek ve tehlikeli, en iyi tedavisi eylemdir diyor. Çünkü eylem o çaresizlik hissinin yerine dayanışmayı, üretkenliği koyuyor.
Bu zaman çizelgesine bir bakın. Hareketin nasıl bir çığ gibi büyüdüğünü görüyorsunuz. Ağustos iki bin on sekizde İsveç'te tek bir kız öğrencinin başlattığı o yalnız eylem, aylar içinde nasıl milyonlarca insanı harekete geçiren dünya tarihinin en büyük iklim seferberliğine dönüştü. İşte bu kolektif gücün ta kendisi.
Bu kolektif güç hissi harika evet ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu gençlerin omuzlarındaki yük inanılmaz ağır. Dünyanın yükünü taşıyorlar resmen. Bu da tükenmişliğe, zihinsel yorgunluğa yol açıyor. Yani aktivizm bir çözüm aracı ama yetişkinlerin sorumluluğunu ortadan kaldırmıyor.
Peki o zaman ibreyi kendimize, yani biz yetişkinlere çevirelim. Bizim bu hikayedeki rolümüz ne? İşin özü şu, gençler bu yükü tek başlarına taşıyamazlar. Taşımamalılar da zaten. Çözüm onların tek başına liderlik etmesi değil, nesiller arası sağlam bir ortaklık kurmaktan geçiyor.
Peki ne yapabiliriz? İşte üç somut uygulanabilir adım. bir. Gençlerin eylemini destekleyin. Duygularını ciddiye alın, çabalarını takdir edin. Bu onların direncini artırır. iki. Farkındalık yaratın. Çevrenizde, iş yerinizde, sosyal medyanızda bu konuyu konuşun. Krizin özellikle gençler üzerindeki etkilerini anlatın. Ve üç. Belki de en önemlisi kendiniz harekete geçin. Onlarla omuz omuza durun, etkili politikalar talep edin, değişimin bir parçası olun.
Ve bu bölümü hepimizi düşünmeye itecek bir soruyla bitirelim. Biz, yani bugünün yetişkinleri, belki de yaşanabilir bir dünyayı garanti altına alabilecek son nesiliz. Bundan yıllar sonra gelecek nesiller geriye baktığında bizim için ne diyecekler, mirasımız ne olacak? İşte bu sorunun cevabını bizim eylemlerimiz belirleyecek.